R H faktörü ile ilgili bir soru var. R H e, uyumsuzluğu e, ya da kan uyuşmazlığıyla ilgili kavramla ilgili bir soruydu. Öncelikle şöyle söyleyelim. E, bildiğimiz gibi A B sıfır kan sistemimiz var, R H sistemimiz var ve M N kan sistemimiz var. Ancak sorularda e, kan uyuşmazlığıyla ilgili bir e, soruysa bu, e, genellikle R H faktörü üzerinden değerlendirilir ve R H üzerinde e, düşünmeniz gerekiyor. Peki e, ne zaman e, kan uyuşmazlığı olur ve ne olur? E, annenin R H negatif olma durumu, babanın R H pozitif olma durumu ve e, fetüsün, anne karnındaki bebeğin R H pozitif olma durumunda kan uyuşmazlığı ile ilgili bir problem olabiliyor. E, bu e, birinci bebekte e, gerçekleşebiliyor ve daha sonra mutlaka ikinci bebekle ilgili olarak doktor kontrolleri yapıldığında gerekli müdahalelerle e, bir problemin e, önlenmesi söz konusu olabiliyor gençler. E, üniversite sınavı soruları ya da okul sor-, e, sınavlarınızdaki gelebilecek sorularla ilgili destek olmaya çalışıyorum. E, tıbbi açıdan baktığımızda mutlaka ve mutlaka zaten her bireyin kan grubunu bilmesi gerekiyor. Evlilik öncesinde mutlaka kan tahlillerinin, yani kan grubu tespitlerinin yapılması gerekiyor ve herhangi bir e, endişede mutlaka doktorlara danışılması gerekiyor. Bir başka soruda görüşmek üzere.